Onlar için başka delil olan güneş, kendine ait yörüngesinde belli bir kanuna göre akıp gider. İşte bu, kudreti daima üstün gelen ve her şeyi en iyi bilen Allah'ın takdiridir. Güneş, dünyamızı aydınlatan yıldızdır ve bizim için hayati bir ehemmiyet taşımaktadır. Kudreti nihayetsiz olan ve her şeyi hakkıyla bilen Rabbimiz, ona bir yörünge takdir buyurmuş, orada belli bir zamana kadar dönüp duracaktır. Fakat bu dönüş sonsuza kadar değildir. Güneşin de bir eceli ve durup karar kılacağı bir merciği vardır. Günümüz astronomi ve güneş fiziği verilerine göre güneşle ilgili şu bilgilere yer vermek tefekkürümüzü artırmaya yarayacaktır. Güneş ile dünya arasındaki uzaklık yaklaşık yüz elli milyon kilometredir. Kainatın yaşı yaklaşık on beş milyar yıl. Güneşin yaşı da beş milyar yıl tahmin edilmektedir. Güneş, içinde sıkışan ve yoğunlaşan maddelerin birleşip bütünleşmesiyle çok büyük bir alev topu halini almıştır. Orta büyüklükte bir yıldız olan Güneş, hacim itibariyle o kadar büyüktür ki içine dünya gibi bir milyon üç yüz bin gezegen sığabilir, yüzey sıcaklığı altı bin santigrat derece, iç sıcaklığı ise yirmi milyon santigrat derecedir. Kendi yörüngesinde saatte yedi yüz yirmi bin kilometrelik muazzam bir hızla hareket eder. Bu yaklaşık bir hesapla Güneşin günde on yedi milyon iki yüz seksen bin kilometrelik yol kat ettiğini gösterir. Güneşte her saniye beş yüz altmış dört milyon ton hidrojen, beş yüz altmış milyon ton helyuma dönüşür. Aradaki dört milyon tonluk fark gaz maddesi de enerji ışın halinde uzaya yayılır. Yok olan kütleye göre hesap yaparsak Güneş saniyede dört milyon ton, dakikada ise iki yüz kırk milyon ton madde kaybetmiş olacaktır. Eğer Güneş üç milyar yıldan beri bu hızla enerji üretiyorsa bu süre içinde kaybetmiş olduğu kütle dört yüz milyon kere milyon ton olacaktır ki bu değer yine de Güneş'in şimdiki toplam kütlesinin beş binde biri kadar ancak tutacaktır. Bu muazzam gücü ve enerjisiyle Güneş, başta insanlık olmak üzere yeryüzündeki tüm canlılığa en faydalı olacak güç ve büyüklükte yaratılmış olup ışınlarını ölçülü bir şekilde dünyaya ulaştırmaktadır. Ancak günün birinde Güneş'in merkezindeki hidrojen azala azala bitecek, Güneş'in merkezi gittikçe helyum bakımından zenginleşecek ve merkez ağırlaştıkça da çevresini kendine doğru daha fazla çekecektir. Bu da dünyanın sonu demektir. Bahsettiğimiz bu muazzam güneş, Samanyolu galaksisinde bulunan tahminen iki yüz milyar yıldızdan sadece birisidir. Aynı şekilde Samanyolu galaksisi de modern teleskopla görülebilen birkaç yüz milyar galaksiden yalnızca birisidir. Ve bu Samanyolu galaksisinin bir ucundan diğerine gitmek için yüz bin ışık yılı gerekmektedir.
Işık ise bir saniyede üç yüz bin kilometre gider. İşte dünya bu galaksinin spiral kollarından birinde yer almaktadır. Dünyadan hareket edip galaksimizin merkezine varabilmek için üç yüz bin trilyon kilometre gitmemiz gerekir. İşte bu muazzam sistem içinde güneş gibi durmadan yanan dev ateş topunu yaratan, döndüren ve ışığını alıp söndürecek olan kudret şüphesiz Rabbimizin kudretidir. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı sizin emrinize verdi. Yıldızlar da onun emriyle emre hazır kılınmıştır. Şüphesiz bunda aklını kullanabilen bir topluluk için ayetler vardır.